Sevgili izleyiciler, Portekiz'de Orkun Çolakoğlu'nun yanında Djiku var. Şimdi Portekiz'e uzanıyoruz. Leiria Fenerbahçe maçı sonrası Orkun'un röportajını izliyoruz.
Evet, yanımızda Alexander Djiku var. Serin de bir hava, hemen kendisini bekletmeden röportajımızı yapalım. Hazırlık dönemi devam ediyor. Yine devrelik bir performansı oldu. Nasıl değerlendirecek? Bugün iki devre arasında farklı Fenerbahçe izledik. Aslında ilk yarıda daha da çok oyun duruyordu. Kendi içeriden değerlendirmesi nasıl? Kendisini de nasıl hissetti?
Donc on continue nos préparations pour la nouvelle saison. Donc deux mi-temps, quand on parle de deux mi-temps, deux différentes équipes de joueurs ont joué. Qu'est-ce que tu peux dire? Comment tu t'es senti et qu'est-ce que tu peux dire en général?
Ouais, on continue notre préparation tranquillement avec ce deuxième match. C'est important de gagner les matchs pour prendre de la confiance. Aujourd'hui, on a fait un bon match, on était solide, costaud, défensivement. Offensivement, on a su marquer le but qu'il nous fallait. Donc on est très content. On a encore un match mercredi à jouer et petit à petit, on continue notre chemin.
Evet, sizin de ifade ettiğiniz üzere çalışmalarımızı, hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Bugün ikinci maçımızı oynadık. Tabii ki de özgüven kazanmak açısından bugün galip gelmek çok ama çok önemliydi. Defansif anlamda güçlü olduğumuzu düşünüyorum bugün. İyi bir iş ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Aynı şekilde ofans anlamında da golleri bulduk, istediğimiz golleri. Tabii ki de çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Daha iyi bir noktaya, daha iyi bir seviyeye gelebilmek adına. Çarşambada bir maçımız olacak. Çalışmalarımıza devam edeceğiz aynı şekilde.
Çok teşekkürler. Çok serin burada hava. Hoca da geldi. Kendisini uğurlayalım. Jose Mourinho da şimdi bizlerle birlikte olacak. Onun adına da tabii çok farklı bir maçtı. Thank you. Hemen hocaya da soralım. Bugün yine farklı kadrolar denedi, farklı oyuncular denedi. Genel performansı ve iki devredeki oyunu ayrı ayrı nasıl değerlendiriyor?
Well, first of all, congratulations. We can say that you tried different two teams, the first half and the second half. What would you like to say about the general performance of the team today?
It was a positive performance. We are training hard. The players, they don't arrive fresh to matches. They arrive <laughs> tired because of the work that we do. And the objective is, of course, to try to build the best possible team, but at the same time to give minutes to everybody, which we managed to do. So, positive day.
Pozitif bir performans ortaya koyduğumuzu söyleyebilirim. Çünkü şunu da ifade etmek gerekiyor. Sıkı idmanlar yapıyoruz. Yoğunluğu yüksek idmanlar yapıyoruz. Aynı şekilde oyuncular buraya taze bir şekilde gelemiyorlar. Çünkü gerçekten çok sıkı çalışıyoruz. Bu anlamda bunu ifade etmek gerekiyor. Hedefimiz tabii ki de en iyi takımı oluşturmak, en iyi seviyeye ulaşmak takım olarak ve aynı zamanda herkese dakika süre vermeye çalışıyoruz bu anlamda da ve bunu da başarabildiğimizi düşünüyorum. Pozitif bir gündü.
Genel olarak yani böyle tek tek oyuncu sormuyorum, sormak istemiyorum ama bugün tek değiştirmediği isim Bartuğ oldu. Onun performansını nasıl değerlendiriyor? Onun sahadaki performansından ötürü mü çıkarmak istemedi? Bununla ilgili de bir sorum olsun.
Well, I basically don't want to ask individual questions, but you substitute almost every player except Bartuğ. What was the reason? Did you like his performance on the pitch? And I just want to ask this.
No, the reason was that he played 20 minutes in the first match. Fred played 85, Szymanski played 85, Amrabat played 80 or 75. So I need to share minutes. I cannot overload players with minutes. So I try to share. But yes, the reality is that a player that I like since I arrived at Fenerbahçe last season, and he's having a good preseason, and he had a positive match. Yeah.
Aslında sebebi şuydu. Bartuğ ilk maç 20 dakika oynadı. Öyle zannediyorum ki Fred 85 dakika oynadı. Seba 85 dakika oynadı. Amrabat da aynı şekilde 75 dakika gibi bir dakika oynadı. Dolayısıyla benim dakikaları bölüştürmem gerekiyordu oyuncular arasında. Fazla yükleme, fazla bindirme yapmamak adına. Evet, iyi bir performans ortaya koyduğunda söyleyebilirim Bartuğ'un. Geldiğim zamandan itibaren, geçen sezondan beri aslında beğendiğim de bir oyuncu Bartuğ ve iyi bir sezon öncesi kampı da geçiriyor aynı şekilde. Onun adına da pozitif bir maçtı.
Çok teşekkürler vakit ayırdığı için. Ve şimdi bizlerle birlikte Bartuğ da az önce kendisini Jose Mourinho'ya da sormuştuk. Hoş geldin Bartuğ. Bugün değişmeyen tek isim oldun. Gerçekten yani bana göre en azından izleyenlerin de paylaştığını bu fikri görüyorum. İyi bir performans sergiledin. Senin adına nasıl bir maç oldu? Maçı nasıl değerlendireceksin ve kamp bunun yanında nasıl geçiyor?
Tabii ki öncelikle hocamız Mourinho'ya teşekkür ediyorum bana şans verdiği için. Tabii ki yoğun bir kamp süreci geçiriyoruz. Her gün üstüne koyarak ilerliyoruz. Bugünkü performansıma da gelecek olursak çıktığım her sahaya, her maça bu formaya layık olmak için savaşıyorum. Her gün daha da çok çalışıyorum. Daha da çalışmaya devam edeceğim. İnşallah bu sene elimden geldiğince takımıma yardımcı olacağım.
Hiçbir oyuncu tabii takımdan ayrılmak, kiralık da olsa gitmek istemiyor ama sen kiralık döneminin kendine ne kattığını düşünüyorsun? Döndükten sonra nasıl bir Bartuğ olduğunu hissediyorsun Fenerbahçe'de?
Devre arası gittiğimde gittiğim takımda full oynadım neredeyse. Kendi özgüvenim yerime geldi. Maç tempom arttı. Kendimi iyi hissetmeye başladım. Buraya döndükten sonra da tabii ki Çok çalıştım sezon öncesi. Hazır bir şekilde geldim. Elimden geldiğince daha da çok çalışıyorum. %100 performansımı sergilemeye çalışıyorum. Hem idmanda hem maçlarda. Umarım benim için hayırlısı olur.
Çok teşekkürler, tebrik ediyoruz. Evet. Bartuğ Elmaz da bizlerle birlikteydi maç sonunda. Buradan şimdilik röportajlarımız bu kadar. Sözü tekrar stüdyoya bırakıyoruz.